Babalar anne yarısıdır ve babalar işi devralsın sloganıyla karşınızdayım. Eğer çocuğunuz sizi dinlemiyorsa bunun nedeni kötü dinlemesi olabilir. Ama bu kötü anlatmanızdan da kaynaklanıyor olabilir. Buraya gel ve otur, ayakkabılarını giyme vakti diyebilirsiniz. Ama eğer çocuğunuz sizi umursamıyorsa bu çok fazla sözcük kullanmanızdan da kaynaklanıyor olabilir. Yorumlarımız kısa ve tatlı, güvenli ve eleştirmeyen bir ses tonuyla çocuğa aktardığımızdan emin olmalıyız. Mesela oyuncaklar kutuya gidiyor ya da oyuncaklar kutuda daha mutlu diyebilirsiniz. Farkı göreceksiniz. Deneyin, bana çok dua edeceksiniz. Çocuğunuza bir kuralı hatırlatmak ona bir şey yapmasını söylemekten daha etkili oluyor ve isyan etme riskini azaltıyor. Deneyin, göreceksiniz. Koşma, üf, otur komutu yerine burası yürüme alanı ya da sandalyeler oturmak içindir diyebilirsiniz. Göreceksiniz çocuklarınız sizin istediğiniz ya da kurallara uymasını istediğiniz şeyleri hemen yapacaktır. Hayata katkısı olsun ve işe yarasın. Hoşça kalın.